Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda rasyonel sayıların 5. testiyle devam ediyoruz. Asya girdiği bir sınavın sonucuna dair kağıdı posta yoluyla almış ve sonucunu gördükten sonra kağıdı rastgele iki parçaya bölmüştür. Bu iki parçadan birinin sayfanın kaçta kaçı olduğunu ifade eden rasyonel sayı 8 eksi n bölü 4 artı n'dir. Buna göre n'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Arkadaşlar bu kağıt iki parçaya bölündüyse ben şurasını almış olsam buranın tamamına oranı ne olacak arkadaşlar? Basit kesir gelecek değil mi? Veya orası değil de şu parçayı almış olsam bu parçanın sayfanın tamamına oranı yine arkadaşlar tamamından küçük olacağından dolayı yine basit kesir olacağı anlamına geliyor. Demek ki bizim buradaki ifademiz ne olacak? Basit kesir olacak. Tabi burada parça sayısından parçadan bahsettiğim için arkadaşlar ne olacak? Negatif olma şansı yok. Yani bu 8 eksi n ifadesi ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. N değeri de arkadaşlar 8'den küçük olmalı. Benzer şekilde 4 artı n, 4 artı n de sıfırdan büyük olmak zorunda. N değeri de arkadaşlar ne olacak? Eksi 4'ten büyük olmak zorunda. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu basit kesir olacağı için ne olması lazım? 8 eksi n ifadesinin 8 eksi n ifadesinin 4 artı n'den küçük olması gerekiyor. Buradan da arkadaşlar 4 büyüktür 2n, 2 de büyüktür n olmuş olacak. N zaten eksi 4'ten büyüktü. N 2'den de büyük. O zaman arkadaşlar haliyle ne olması gerekiyor? N'nin 2'den büyük olması gerekiyor. Tamam mı? Yani n dediğimiz arkadaşlar 2'den büyük olması gerekiyor. 8'den de ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edecek olursak ne alabilir? 3'ü alabilir, 4'ü alabilir, 5'i alabilir, 6'yı alabilir ve 7'yi alabilir. Kaç tane değer var? 5 tane değer var arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız C şıkkı. Vallahi süper olmuş yani soru. Geldik 2'ye. Türkiye'nin iki farklı ilindeki meteoroloji istasyonları tarafından eş zamanlı yapılan ölçümlerde aşağıda gösterilen termometreler kullanılmıştır. Bu termometreler kendi içinde eşit bölünmüş bölmelerden oluştuğuna göre bu iki sıcaklık ölçüm kaydının toplamı kaç santigrat derecedir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi mesela 3 ile 6 arası şuralar K, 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 K ve K diyecek olursam 5 tane K. 3'ten 6'ya kadar kaç birim arkadaşlar? 3 birim. O zaman bir tane K ne olacak? 3 bölü 5 birim olmuş olacak arkadaşlar. Peki şurası da K değil mi? Bakın 6'dan sonra 2K daha gitmiş.
6 artı 2K demek değil midir bu? Evet. Ben K'nın da 3 bölü 5 olduğunu biliyorum. 3'ü 5'e böldüğüm zaman arkadaşlar şurada pay ve paydayı 2 ile genişletecek olsam ne olacak? Burası 6 bölü 10 olacak. Haliyle 0,6. K dediğim 0,6 ise 2 katı ne olacak? 1,2 olacak. 6 ile de topladığım zaman arkadaşlar 7,2 gelmiş olacak. Tamam. Şimdi kırmızıya geçecek olursak buraya da P, P, P ve P diyelim. Eksi 4 ile eksi 16 arası arkadaşlar 4P. Kaç birim fark var arasında? 12 birimlik bir fark var. P dediğimiz arkadaşlar buradan ne olacak? 3 olacak. Şimdi kırmızı arkadaşlar bakın burası da P olmuş olacak. Yani eksi 4'ten P kadar yukarıda. P dediğimde benim 3'tü. Eksi 4 artı 3'ten ne gelmiş olacak arkadaşlar? Eksi 1 gelmiş olacak. Bakın burası da eksi 1. Burası 7,2 idi. İkisinin toplamını istiyor ya. Burası da eksi 1. Çıkardığım zaman 6,2 gelecek. Buna göre doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 3'e. Yandaki şekilde özel olarak üretilmiş ibreli tartı aleti 108 kilogramın değerini kesir olarak göstermektedir. Buna göre ardışık iki doğal sayı arası 5 eşit parçaya ayrılmış ibreli tartı aletinde 204 kilogramın kesir değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kaç 5 eşit parçaya ayrılmıştı değil mi? Peki bizim kırmızı ibreli ucumuz nereyi gösteriyor? Tam dördüncüde. Bak 5 eşit parçaya ayrılmış ya, her birine K demiş olsam 5 parça olacağından dolayı 5K. 2 ile 3 arasında arkadaşlar bir birimlik bir fark var. O yüzden K dediğimiz burada 1 bölü 5 olacak. Kırmızı ibreli ucumuz 4K'da değil mi? O zaman 4K 4 çarpı 1 bölü 5'ten 4 bölü 5. Onu da arkadaşlar 4'ü 5'e böldüğüm zaman 0,8 gelmiş olacak. Öyle değil mi? Evet. Yani 1'den 0,8 kadar fazla. Bu da 1,8 anlamına geliyor. Arkadaşlar 108 kilo, bak 108 kilo kaça denk geldi? 1,8 birime denk geldi değil mi? Ben neyi istiyorum? 204 kilo acaba kaç birime denk gelir? Bakın buradan oran orantı yapacak olursam arkadaşlar ne olacak? 108 çarpı soru işareti eşittir 204 çarpı 1,8 olmuş olacak. Her tarafı 108'e bölecek olursam, 108'e bölecek olursam 27 ile sadeleştirdiğim zaman, 4 ile sadeleştirdiğim zaman 27, 4 ile sadeleştirirsem 51 olacak. 9 ile böldüğüm zaman 0,2, 9'a böldüğüm zaman 3 olacak. 51 ile 3'ü sadeleştirdim 17, 17 ile 0,2'yi çarparsam da 3,4 gelecek. Bu da arkadaşlar 3,4 34 bölü 10 demektir. Sadeleştirdiğim zaman da 17 bölü 5 olacaktır. 17 bölü 5'i de ne yapayım? 15 bölü 5 artı 2 bölü 5 şeklinde yazacak olursam şurası ne olacak? 3. 3 artı 2 bölü 5 de 3 tam 2 bölü 5 anlamına gelir ki doğru cevabımız bakın C şıkkı. Buna bir yıldız atalım.
Bakın bir parçalı fonksiyon şeklinde tanımlanmış arkadaşlar. Tamam mı? İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eğer diyor a rasyonel sayı ise bunu kullan diyor. Rasyonel değilse, ki rasyonel değilse irrasyonel sayıdır arkadaşlar. O zaman da burayı kullanacakmışız. Şimdi irrasyonel sayı neydi arkadaşlar? Kök dışına çıkamayan sayılar veya virgülden sonra virgülden sonra düzensiz olarak devam eden sayılar. Tamam mı? Bunlara biz irrasyonel sayılar diyoruz arkadaşlar. Şimdi kök 70 kök dışına çıkamaz. Kök dışına çıkamadığından dolayı irrasyonel sayı olacak. O yüzden arkadaşlar bakın bu eksi 8 virgül küsür değil mi? Çünkü kök 64 olsaydı eksi 8 olacaktı. Kök 64'ten büyük olduğu için eksi 8 virgül küsür olacak. Ne olacak? A'dan küçük en büyük tam sayı. Eksi 8 virgül küsürden küçük en büyük tam sayı nedir? Eksi 9'dur. Artı 81 bölü 7 zaten rasyonel sayı. Rasyonel sayı ise bunu kullanacağız arkadaşlar. A'dan büyük olmayan en büyük tam sayı. Bu da 11 virgül küsür değil mi? 11 virgül küsür arkadaşlar. Bundan büyük olmayacak en büyük tam sayı. Bu da 11 değil midir? Evet. Eksi. Bakın şu eksi 23 de rasyonel sayıdır. Yine eksi 23'ten büyük olmayan en büyük tam sayı nedir? Eksi 23 alabilirim. Eksi 23'ten büyük değil ve tam sayı aynı zamanda. O zaman ne yapacağım? Eksi 23 olarak yazdık. Eksi 9 artı 11 artı 23 olacak. Buradan da 25 gelecek. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 5'e. Uzunluğu 3 bölü 10 metre olan bir mum dakikada 0,02 metre yanmaktadır diyor. Tamam. Buna göre yakıldıktan 6 dakika sonra mumun yanmayan uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu ne demektir? 0,3'tür. Değil mi? 0,3 metre. Bakın burada virgülden sonra iki tane basamak var ya. Bunda virgülden sonra iki basamak yapabilmek için arkadaşlar 0 virgül, bak virgülden sonraki sıfırın bir anlamı yok ki arkadaşlar. O yüzden 0,30 olarak yazabilirim. Tamam. Şimdi 1 dakikada 0,02 yanıyor. 6 dakikada ne kadar yanacak arkadaşlar? 6 çarpı 0,02 değil mi? Bu da 0,12'dir. Değil mi? Evet. Mumun yanmayan uzunluğu. Bakın şu yanan uzunluk değil mi? Bu yanan. Ben tamamı eksi yanan desem neyi bulmuş olurum? Yanmayan kısmını bulmuş olurum arkadaşlar. Tamamı 0,30 değil mi? Evet. Yanan kısmı da 0,12 çıkardığım zaman 0,18 olarak bulmuş olurum. Doğru cevabımız C şıkkı. Şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki zemin boyutları yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kaplanacaktır. Buna göre bu iş için kaç tane fayans kullanılır? EBOB EKOK sorularında da yaptık değil mi arkadaşlar? Bakın ben ne yapacağım? Şu iç kısmına döşeme yapacağım değil mi? Kaplama yapacağım. O yüzden alan işin içine girecek. Dikdörtgenin alanı ne olacak arkadaşlar? 10 çarpı 12 olacak. Peki şunun arkadaşlar bakın Şuradaki fayanslarla kaplama yapacağım ya. Bunun kısa kenarı ne? 1 tam 1 bölü 2, 5, 3 bölü 2 demek. 3 bölü 2 çarpı bunun alanını bulacağım arkadaşlar. Burası da 5 bölü 3 değil mi? Bu 5 bölü 3. Bunlardan acaba kaç tane gerekecek arkadaşlar? <clears throat> Hepsini kaplamak için. Tamam. Şimdi buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın şuradaki 3'ler zaten birbirini götürdü. 5 ile 10'u sadeleştirdim. Buradan 2 geldi. Soru işareti bölü 2 eşittir 24. Soru işareti de buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 48 gelmiş oldu. Doğru cevabımız E şık. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki dairesel grafikte menemen yapmak için alınan malzemeler gösterilmiştir. Buna göre alınan domatesin 4'te 3'ü, soğanın 5'te 1'i, biberin 6'da 1'i kullanılmışsa kalan malzemelerin her birinin başlangıçtaki malzemelerin tümüne oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bunun tamamı 360 olacağından dolayı 120 ile 90'ı topladığım zaman 210, 360'tan çıkardığım zaman domatese 150 derece kalacak. Şurada hemen yapalım. Domates, biber ve soğan. Evet. Şimdi arkadaşlar domatese kaç derece düşmüş? Bakın 150 derece. Bibere 120 derece. Soğana da 90 derece düşmüş olsun. Bakın ben tabii şöyle yapabilirim. Domatesten işte 150 kilo olsun. Biberden 120 kilo, soğandan da 90 kilo olsun diyebilirim. Ama biraz daha işleri kolaylaştırmak adına sadeleştirme yapıyorum arkadaşlar. Bakın sadeleştirdim. Yani dedim ki domatesten 15 kilo olsun, biberden 12 kilo olsun, soğandan da ne olsun arkadaşlar? 9 kilo olsun. Şimdi ben domatesin 4'te 3'ünü kullanacaksam geriye ne kadar kalacak arkadaşlar? 4'te 1'i kullan. 4'te 1'i kalmış olacak. 15'in 4'te 1'de ne olacak arkadaşlar? 15 bölü 4 olacak değil mi? 15 bölü 4 kilo. Evet kalacak. Şimdi bibere bakalım. Domatesin 4'te 3'ü, soğanın 5'te 1'i. Evet karışık yazmışlar burada bizimki sıraya göre. Soğan neydi arkadaşlar? 9 kiloydu. Evet. Bunun 5'te 1'i kullanılacaksa geriye 5'te 4'ü kalacak. Bakın 5'te 4'ü kalacak. Bu da 36 bölü 5. 36 bölü 5 kilo kalmış olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya da kalan kısımlar diyelim de. Evet. Şimdi biberin de 6'da 1'i. Biberi zaten biz 12 kilo demiştik arkadaşlar. 12'nin 6'da 1'i kullanıldıysa 6'da 5 kalmış olacak. 2 kere 5'ten 10 kilo kalmış oldu. Evet. Kalanlar arkadaşlar bunlar. Tamam. Bizden ne istiyordu? Kalan malzemelerin her birinin başlangıçtaki malzemelerin tümüne oranı. Şimdi arkadaşlar bakın bunun ne olacak? 15 bölü 4 kaldı ya. Malzemelerin tamamına biz ne demiştik? 15 kilo, 12 kilo daha 27, 9 daha 36 kilo demiştik. 36 demiştik. Bakın buradan da birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığım zaman ne olacak arkadaşlar? 3. Burası da 3 ile sadeleştirdim, 5 kaldı değil mi? Şurada. Evet. 3 ile sadeleştirdiğim zaman 12. Demek ki domates ne olacak? 5 bölü 48 olacak. 5 bölü 48. Bakın şunları ne yaptık? Eledik. Şimdi bibere bakalım. Biberde kalan neydi? 10. 10 bölü tamamı yine 36 olacak. Sadeleştirdiğim zaman 5 bölü 18. Biber dediğim 5 bölü 18 olacak. Bakın şu da gitti o zaman. Evet. Şimdi soğana bakalım. Soğanda kalan 36 bölü 5'ti. Tamamı zaten 36 değil miydi arkadaşlar? Bunları da sadeleştirdiğim zaman yine ne kalacak? 1 bölü 5 kalacak. Buna göre doğru cevabımız B şık. Geldik 8'e. Aşağıdaki şekilde bir kurşun kalemin 15 santim uzunluğundaki bir cetvelle boyunun ölçümü gösterilmiştir. Buna göre kalemin 4'te 1'i açılıp kullanıldığında kalan boyu kaç santim olur? 4'te 1 kullanıldıysa bize kalanı soruyorsa demek ki kalan ne olacak arkadaşlar? 4'te 3 olacak. Tamam. Şimdi şuradaki mesafe arkadaşlar, bunlara ben K, K, K ve K diyecek olursam 5 tane K ne olacak? 14'ten 15'e 1 santimlik bir uzunluk var. K dediğimde 1 bölü 5 santim olacak. Şimdi tam şu kalemin ucu arkadaşlar 4K'ya kadar denk gelmiyor mu şöyle? Evet. Yani 14 artı, bak şöyle diyelim. Şimdi 0'dan 14'e kadar 14 santim var ya. Evet. 14 santimden de 4K kadar uzaklıkta. Yani arkadaşlar bu 1 bölü 5 dediğim 0,2 değil mi? 4 ile çarpacak olursam 4 ile çarpacak olursam 0,8 olacak. Yani 14,8 anlamına gelecek. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın tabii 0,4'lük kısım da şuradan şuraya kadar var. Değil mi? Bunu da üstüne eklediğim zaman 0,4'ü ne yaptı arkadaşlar? 15,2 santim yapmış oldu. Demek ki kalemimizin boyu neymiş? 15,2. Peki ben kalan parçasını istiyorum. 15,2'nin kalanı neydi? 4'te 1'i açılıp kullanıldıysa kalanı 4'te 3'üydü. 4'te 3'üne bölecek olursam arkadaşlar ne olacak? Burada bunları sadeleştirdiğim zaman 36, 38 mi yapıyor? 3,8 yapıyor. 3,8 ile de 3'ü çarptığım zaman 11,4 yapıyor. Doğru cevabımız C şık. Geldik 9. ve son sorumuza. Aleyna okulda bulduğu kırık eşit aralıklı cetvelin rakamlarının bazıları silindiği için eninin uzunluğu 2 santim olan orijinal marka silgiyi kullanarak M ve L sayılarını aşağıdaki gibi şekilden faydalanarak bulmuştur. Buna göre M bölü L oranının değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Bak şuradaki uzunlukların her birine K diyecek olursam. Kaç tane K var? 5 tane K. Birden bakın hatta şöyle söylersek daha iyi olacak. Değil mi? Bakın evet.
Onu buradan değil de şuradan bulsak daha mantıklı olacak. Çünkü şuradan arkadaşlar yine 5K uzunluğu tamamı 2 santim değil miydi? Evet. 2 santime denk gelecek. K dediğimde buradan ne gelecek? 2 bölü 5 gelmiş olacak. Bizden M bölü L oranını istiyor ya. Evet. Bakın şu M dediğim arkadaşlar. Bakın şuradan 2K uzunlukta değil mi? Evet. Bakın M dediğim hatta şuradan daha da net olacak. 1'den 2K kadar uzaklıkta. Bak M dediğim 1 artı 2K. L dediğim de arkadaşlar 1 artı 5K değil mi? Anlaştık. 5K zaten 2 birim uzunluktaydı değil mi? O zaman arkadaşlar 1'e 2 eklediğim zaman ne olacak? L aslında direkt 3 olarak bulabiliriz. Tamam, neyse buradan gidelim. 1 artı K dediğim, bakın şurası pay ve paydayı 2 ile genişletecek olursam 4 bölü 10, bu da 0,4 yapacak. 1 artı 2K'ydı. K 0,4 ise 2K 0,8 olacak. Haliyle M değerimiz 1,8 olacak. L değerine bakalım. 1 artı, bakın 5K'yı zaten 2 olarak bulmuştum. Bunun yerine 2 yazarsam 1 artı 2'den ne gelecek? 3 gelecek. 1,8'in 3'e oranı. Bir virgül kaydıracak olursam 18 bölü 30. 6 ile sadeleştirecek olursam da 3 bölü 5 gelecek. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.